Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Kronos efsanesinin Kronos M P iki bin yirmi beş, yani iki bin yirmi beş senesinin yeni versiyonlu sekiz antenli yirmi programlı çift mineral kalibrasyonu, yani altı tane mineral kalibrasyonu var. Yani bu ne demektir? Mineral toprak yüksek gerilim attığı parlayan taşlarına hiçbir şekilde etkilenmez. Şu an arazi test çalışması yapacağız. Antenlerimizi takalım. beş yüz metre mesafe tarama yapıyor. Su sondaj boşluk çalışmasında beş yüz metre define amaçlı maksimum yirmi metre derinlik alabilirsiniz. Arkadaşlar bu yirmi programda neler var? Dere yatağı, kaya kasası, define kasası, e, zümrüt, altın parçacıkları ve mineralli toprak. Yani mineral toprak var mı yok mu onu da cihazdan öğrenebiliyoruz. Montajı çok basit. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor çöpe atılan piller. Bakın arkadaşlar altı tane mineral kalibrasyon anteni var. Yani bu ne demektir? Mineral toprak, yüksek gerilim attığı parlayan taşlardan hiçbir şekilde etkilenme söz konusu yoktur. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına vade farkı eklenmeden dört taksitle alabilirsiniz. Veyahut da P T T kargo ile gönderip cihazı Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Arkadaşlar Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Şimdi bakın arkadaşlar bir de pointerimiz geldi. Tayvan malı, mükemmel bir derinlik. beş ile on santim derinliğe iniyor. Bu ürünü de hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına taksitli veyahut da cihazla beraber hediye değildir, satılık ikili bir kombinasyon yapabilirsiniz. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapalım. Bakın arkadaşlar altı tane mineral kalibrasyon anteni var. Yani toprak altındaki mineral topraktan hiçbir şekilde etkilenmez. yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi yerin garantili, yüzde yüz defineyi bulacaksınız. İki tane düğmesi var. On off düğmesini açıyoruz. Programdan altına geldik. Bastık, sadece altın. Altınımız burada parlıyor. Gümüşümüz burada. Bakın arkadaşlar araziye çıktığınız zaman cihazı nasıl kullanacaksınız, cihaz nasıl tepki verecek, onu kısa bir test çalışmasıdır bu. Zaten Kronos'un mühendisleri tarafından test edildi. Biz Hedef Dedektör bünyesinde bu cihazı satışa sunmaktayız. Bakın mineral kalibrasyon antenleri hepsi takılı. Ne yere bakıyor ne yukarı, şu şekilde tuttuğumuz zaman altın neredeyse onun yönünü verir. Üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alalım. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına dört taksitle alabilirsiniz. Vade farkı eklenmeden. Bakın yine aynı şekilde taramasını yapıyor.
Gümüş konumunu aldığımız için altını hiç görmüyor. Gümüşün üzerine geldiğimiz zaman da sağdan sola, soldan sağa stabil bir şekilde dönüyor. Şimdi arkadaşlar cihazda ayrı özellikle normal dere yatağı, kaya kasası ve e, define kasaları da bulma özelliğine sahip. Yani kaya kasası dediğimiz zaman bir arazi düşünün. Arazide kayalar var. Ama kayada işaretli olan kayanızda define var mı, altın var mı bilmeniz, yani bulabilmeniz için ne yapacaksınız? Cihazı kaya kasasına getiriyorsunuz. Cihaz taramasını yapıyor. Bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Demek ki orada hiçbir şey yok demektir. Ama cihazı tuttunuz, cihaz taramasını yaptı, arka tarafı gösterdi. Dönüyorsunuz. Sağdan soldan tutup tam kayanın üzerine geldiğiniz stabil bir şekilde cihaz dönüyor. Demek ki kayanın içinde altın var. Ne yapıyoruz? Derinliğini alıyoruz. Antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde dönüyorsa, yavaş dönüyorsa sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede, dönmüyorsa en son boğum on metre. Define amaçlı da yirmi metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Suda da elli metreden başlıyor beş yüz metreye kadar. Yani elli metreye ayarladık. Cihaz suyun üzerine geldi. Yavaş dönüyorsa demek ki su elli metrede değil. Ne yapıyoruz? yüz metreye getiriyoruz. yüz metrede şayet hızlı dönüyorsa demek ki su yüz metrede. Bu şekilde derinlik alma imkanınız var. Arkadaşlar başa dönüyorum. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Telefonlarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım açık. Takılan bir şey olursa da alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına vade fark eklenmeden dört taksitle alabilirsiniz. Ve P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutuyu içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Arkadaşlar yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü malum piyasada çok üçkağıtçı var. Yaz aylarında çıkarlar, kış aylarında kaybolurlar. Almış olduğunuz sahte ürün de elinizde kalmış olur. Hedef Dedektör şimdilik iyi günler.